Bakın bu ilk Skullpanda'm. Ay, çok hızlı konuştum. Bugün sizlerle iki tane Skullpanda açacağız. Burasını açıyorum senin. <gasps> Şerefsizler. Bana bu zamana kadar söylemediler bunun çıktığını. Bu çıkmış. Çok sevindim. İsmi Kar yani. Anlamadım kar tanesi. Şimdi bunu açacağım. Gözümü kapattım. Ay, bu kıvırcık olan mı? Bakın çok benziyoruz. Hangisini beğendiniz yorumlarda buluşalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.